Hanımlar beyler, sevgili YouTube, yeni bir video daha hoş geldiniz. Umarım afiyettesinizdir, güzel bir gün geçiriyorsunuzdur abiler ablalar. Bugün sizlerle bu videomuzda Rise Online'da hem bazı bu ay içerisinde geçerli etkinliklerimiz var, hem de kolay bir şekilde hani böyle aşırı hardcore yirmi saat slota bırakıp X kasmadan nasıl X kasacağınızı ufak tefek bilmeyen arkadaşlar çok var. Onlara göstermek için hazırlayacağız. Şimdi her şeyden önce bir önceki videomuzda çekilişten beş yüz cash kazanan arkadaşı ekranda görüyorsunuz. Videomuzun alt kısmına, yorum kısmına oyun içi P M'inizi bir boşluk class game yazarak beş yüz cash çekilişine katılabiliyorsunuz. Artı yorum kısmına sabitlemiş olduğum class game linkine tıklayıp gidiyorsunuz abiler ablalar. beş çarpı beş yüz Rise Cash çekilişine de orada katılmayı unutmuyorsunuz. Şimdi oyundaki en güzel etkinliklerden birisi C F. Normalde ben geçtiğimiz iki hafta önce ırk basmıştım. Protein tarafına gittiydim ki sırf C F'lerden X kasayım, char yavaş yavaş level alsın diye. üç dört gün önce de bir video yayınladım. Mage klanı kurdum, yeniden ekip topladım vesaire diye. Haliyle böyle olunca da tekrardan Lunaskar bastık. Sıkıntımız şu. Normalde kazanan takıma elli milyon X veriyor. Yani normal şekilde şu anda protein tarafı baskın. Karşı rakibe elli milyon X verdi. seksen level dahil ve üstü hem gold chest veriyor hem de elli milyon X veriyor. Yani oyunda üç defa etkinliğimiz var C F. Öğlen saat ikide, akşam saat sekizde ve gece iki çift sıfırda abiler. Günde üç defa var. Ben protein tarafı C F'ler için ırk bastım ki günde yüz elli milyon yüz elli milyon X geliyordu. Lunaskar olduk tekrardan anasını satayım. <laughs> Kazanamıyoruz baba. Yani bizim ırkta mele yok abi. Bildiğiniz adam gibi mele yok. Dördüncü odada, dördüncü odaya düşüyorum. üç tane mage, üç tane priest, iki tane rogue'ye karşı full takım. Yani kazanamazsın, şans yok yani. Bunun yönetim tarafıyla da bir alakası yok. Çünkü yani dengesiz, ırk dengesiz C F'ye tıklayan sayısına göre içeri adam alıyor ve bizim ırkımızda mele olmadığı için oynayan C F'ye tıklayan yok abi. Yani karşıya mele atıyor, çatır çutur iki tane o iki varıyor, C F'yi kazandırıyor. Neyse, haberiniz olsun, günde üç defa bilmeyen arkadaşlar için C F var. Eğer kazanırsanız ellişer milyondan günde yüz elli milyon bankonuz var. Bir diğer taraftan yetmiş level oldunuz. Bakın sağ altta macera, görev günlüğü. Burada bunu aşağı çekiyorsunuz. Sizlere böyle daha güzel gösteririm. Repeat edilen görevlerde arkadaşlar. Normalde Narun Stone gibi bu itemler de hani tekrar edilebiliyor ama paraya girmenize gerek yok. Burada Narun Kristal istiyor. on tane yüz milyon X veriyor mesela. yedi günde bir tekrar edilebiliyor. Onu geçin. Önemli olan bak burada görev günlüğünden yetmiş levelde açıldığını görebiliyoruz. Buna tıklıyorsunuz. En alta çekiyorsunuz abiler. Ravenous, Scavenging, Harpy kesiyorsunuz ellişer tane ve Undead kesiyorsunuz elli tane. yüz yirmi artı seksen iki yüz milyon eksimiz cebimizde. Bak iki yüz milyon kemiksiz. Yarım saatinizi almaz. Hadi bir saat. Günlük tekrar edilebiliyor. Günlük bu görevleri yapabiliyorsun. Doğru yana zıplayacak olursak daha güzeli var. Daha güzeli var.
Dorion tarafında Town'da merdivenleri çıkmadan, bak bunu bile bilmeyen birçok arkadaşımız var. Hemen sol tarafta şurada bir N P C'miz var. Render alsın bilgisayar, birazdan açılır. Dorion birdeyiz. Aha, burada N P C'miz var abi. Bunu açıyorsunuz, tıklıyorsunuz. Bakın burada en altta olur genelde. Tekrar edilen görev var. Onar tane Horme Master, Medusa, Ogre, Veteran Orc veya Doring Ogre, Hell Guardian, Marauder, Venom Spear istiyor arkadaşlar sizin. onar tane kesmeniz gerekiyor. Bu görev on günde bir yapabiliyorsunuz. Neden? Maceralar, zindanlar, grup zindanında Dragon Lair'a girmeniz gerekiyor arkadaşlar. on gün boyunca bu görevi alıp Dragon Lair'a girdiğinizde buradaki on tane kesme, Medusa mesela burada tamamlanmış oluyor. Bir diğer yandan iki görevde birbirine böyle sarmal şekilde solo'dan Darkness'e gireceksiniz abiler. Darkness'in içinde de Drolling Ogre gibi veya Ogre Siyah Break bilmem bir şey gibi. Yani bu moblarda Dark'ın içinde günlük olarak Dark'a ve Dragon'a girdiğiniz zaman on günde, bak on günde ne kadar eksi geliyor biliyor musunuz? sekiz yüz milyon buradan, bir milyar buradan, bir nokta sekiz milyar eksi alıyorsunuz abiler. bir nokta sekiz günlük yüz seksen milyon eksi yapıyor. iki yüz milyon oradan, yüz seksen de buradan, kabataslak zindanla birlikte dört yüz milyon eksi alıyorsunuz günlük. Bak günlük dört yüz milyon eksi baba. Yani seksen iki level char beş milyar istiyor. Kabataslak on üç günde sadece bu iki görevi yaparak level alabiliyor char'ım. Kesinlikle yapın. Bilmeyen arkadaşlar için. Yani Rise'da görev yaparak ya bir tık da böyle belki uzayacak, slotta bıraktığın gibi olmayacak ama görevlerle artı zindanlarla, zindanlara kesinlikle girin. Kalebe girin. Dragon'a zaten gireceksiniz. Sonra Darkness'e gireceksiniz. Sylvant ayrı güzel X veriyor. Diğer taraftan şunu göstermek zorundayım. Macera, zindanlar, Darkness'e bir easy olarak girelim. Bu arada fark etmiyor. Easy gir, hard gir, şey gir. Yani aynı moblar hepsini sayıyor. Şimdi Magelerin korkulu rüyası ya da başının belası diyebileceğimiz Darkness. Birçok arkadaş ki şikayetçi, kesemiyoruz, edemiyoruz. Çünkü nasıl kesileceğini yani ya bilmediğinden dolayı öyle. Şöyle göstereceğim sizlere. Bak bankayı açayım. Benim bir önceki itemler artı yedi Blaze, Magus Set, Warlock falan vardı. Yani artı yedi Magileator setim. Bu itemlerle, bu itemlerle abi on dakikada kesebiliyorsunuz. on dakikada. Nasıl? Bakın burada Lullaby Potion var. Pronansı nasıl bilmiyorum. Bu potu ben böyle koyuyorum abi şuraya. Bir de artı sevgili arkadaşlar şunları unutmayın. bir K yemek veriyor on dakika boyunca. on dakika boyunca speed veriyor. on dakika boyunca yüz altmış defans veriyor. Ve on dakika boyunca da X veriyor. Bunu ister basın ister basmayın. Size kalmış. Şimdi bunların hepsini defans, yüz can, bir K yemek, dice S C'miz olmuş oluyor ve X arttıran zımbırtı yemeğimizi basıyoruz. Lullaby Potion'ımız burada. Mobların yerlerini sağ üstten buradan görebilirsiniz. Ben ezberimde ya da M'ye basarak direkt burada kesilenler kesilmeyenler görebilirsiniz. Geliyoruz boss'un yanına.
Nerede dayıcım boss? Moblar güzel vuruyor. Damage görüyorsun. Bak burada bu mobu keseceğim ya ben. Bak bu moblar vururken böyle kesemezsin. Bak pot. Basıyorsun dayıcım potu. Zıbam hepsi uyudu. Haydi bakayım. Boss'la baş başa romantik dakikalar geçirebilirsiniz. Çok rahat bu şekilde kesebilirsiniz. İtemli mage ile itemsiz mage arasındaki fark, itemli bu şekilde altı yedi dakikada bitiriyorum. Bankada gördüğünüz Blaze'dir, artı yedi, M P S'dir itemlerle de abi on on bir dakikam alıyor. Ve diğer görevler günlük olarak girmiş olduğumuz bu şeyler ama almadım ben. Görevi almadım kankalar. Görev almadım yazayım da dur T P yapar arkadaş. Görev almayı unuttum. N P C'mizde yirmi saatte bir tekrar ettiğimiz şu zımbırtıyla şu ponçiyi alayım. Arkadaş da çekti. Zaten Mages yapıştır baba. Mages çatara çatara zaten çok rahat keseriz. Parti bulması rahat. Aşağıda yapıyorlardı. Full partilerdi. Yani günlük görevleri zaten düzenli olarak yapan arkadaşlar var bu şekilde. Yani yapın abi. Yapın bak. Kafadan iki yüz milyon buradan. Bandit'i de tamamladık. Yani gelen giden sürekli oluyor. Parti bir boşalıyor bir doluyor. Yani bak az önce birisi çıktı. Şu yukarıya çekeyim. Az önce Lolibo bilmem bir şey çıktı. Şimdi de ben gidiyorum. İlla ki gelen olacak yani. Şöyle S yazalım da. Hop ışınla yavrum beni. E şöyle koyduk mu? iki yüz milyon X abiler. Güzel. Yani şu anda Rise Online'da halihazırda bir artı bir level etkinliği var. Yani ikişer ikişer level atlıyorsunuz abi. yetmiş altı levelsen yetmiş sekiz oluyorsun. seksen levelsen seksen iki olmuyorsun. Bildiğim kadarıyla en son seksen levele kadar. Aynen. seksene kadar geçerlidir. <laughs> Onun dışında seksen levele kadar zaten şu anda görevleri yaparak, sıfırdan başlayıp görevleri yaparak yeni çar açtığınızda sadece görevlerle yetmiş dörde yetmiş altıya kadar gidebiliyorsunuz. Bunu kullanın abi, bildiğim kadarıyla bir ay boyunca etkinlik sürecek. Aşağı yukarı iki haftası falan kaldı kalmadı gibi bir şey. altmış level çarın altmış iki oluyor, altmış dört oluyor, altmış altı, altmış sekiz çiftler çiftler gidiyor. Bir diğer yandan oyuna giriş etkinliği abi. Karakterlerin leveline göre bir yetmiş level arası potlar vesaire burayı veriyor ki görüyorsunuz ekranda yetmiş bir seksen dörtte burayı veriyor, seksen beş levelde burayı veriyor. Yani işinize yarayacak her türlü üç günlük premium var, otolotunuz var, kıyafet vesaire veriyor kendi klasınıza, özel regalya veriyor bir yandan. Bundan nereden alıyoruz? Mağaza. Mağazanın sol üst tarafında ödüller, ödülleri al dediğiniz zaman sizlere ödülünüz gelmiş oluyor. Yani şu anda Rise'a başlanır mı? Ya çar satın almak istemiyorum ben, böyle öğrene öğrene yavaş yavaş gideyim diyorsanız tam böyle başlamalık kıvamı var. Aç abi çarını. Bak günlük görevlerden dört yüz, günlük dört yüz milyon alıyorsunuz. iki yüz milyon size peşin peşin veriyor. Diğer taraftan yüz seksen milyon artı zindanlar cartla curtla iki yüz milyon da on günün sonunda iki milyar olarak toplu alıyorsunuz. Yani X kasmak için, level kasmak için, çar açmak için en muazzam, en güzel zaman.
Oyuna başlamayı düşünen arkadaşlar vesaire varsa yapıştırın geçin. Diğer taraftan zaten kutu görevimiz var ki Celestial Shell yetmiş beş kilimiz var. Ya aşağı yukarı on on beş M arasında da satılıyor. Kötü değil abi. Güzel. Ben mageyim. Yarım saatte bitiyor görev. Yani sen bunu bir de Priest'im var benim ekstradan. İki çarla günde iki tane Celestial aldığım zaman Allah bereket versin. Oyuna full mağaza oynayabiliyorum. Yani oyunu gün sonunda full mağaza olarak oynayabiliyorum abi ve hani bunlara para vermemiş oluyorum bu kutu sayesinde. Kutuları toplayıp sattığınız zaman çok güzel para bırakıyor size. Farm atmaya zamanım yok. At abi bir saat iki saat P K at. Hem kutunu al hem kalepten gelecek olan giriş pasını almış olursun. Yani ya bilmiyorum, sistem oturuyor yavaş yavaş. Şu an gidişat fena değil. Oyun seni hem P K'ya yönlendiriyor. Farmını atmış oluyorsun. Hem kalebe girmek için vesaire zımbırtılarını, ponçiklerini, pinçiklerini alıyorsun. Hem bir artı bir level etkinliği var bir yandan. Hem oyuna girerken size üç günlük premium vesaire veriyor. Sıfırdan çar açtıysanız burayı ya da halihazırda çarınız varsa da alabiliyorsunuz. Ya daha başlamak için ne yapsın oyun? <laughs> Ya daha oyun ne yapsın yani abi? Çok fazla da uzatmadan videomuzu burada sonlandırmış olalım. Günlük görevleri bilmeyen arkadaşlar için kısa bir özetimiz oldu. Günlük görevler dedik. Diğer taraftan Dark Zindanı'nda magelerin nasıl keseceği ilgili sadece mage de değil. Bunu Priest'ten de kullanırsın. Rogue'yi sen de kullanırsın. Her türlü daha az mana yakmanı sağlayacak, can potu yakmanı sağlayacak taktik abi. Ve bir artı bir artı ödüllerle birlikte videomuzu burada sonlandırmış olalım. Videomuzun başında dediğimiz gibi çekilişlere katılmayı unutmayınız. Aşağı tarafta oyun için nickiniz bir boşluk Class Game yazdığınız zaman beş yüz cash çekilişine katılıyorsunuz. Videomuza like atıp ekstradan da yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki video görüşünce dek kendinize iyi bakınız.
Telli saçlarına bahar gülleri, bazen de sevgilim yadıma düştün. Sevmedim bahtıma bir güzel düşer. Sen de tek sevgilim aklıma düştün. Nazenli sevgilim yadıma düştün. Gurbetçi sevgilim yadıma düştün. Nazenli sevgilim yadıma düştün.